Herkese merhaba arkadaşlar, ben Hot Wheels delisi. Bugün sizlerle birlikte, bu arada önümde bir bin poşeti var. Evet, bugün sürpriz bir video ile karşınızdayız arkadaşlar. Bugün sekiz dokuz adet Hot Wheels Matchbox karışık bir şeyler aldık. Şimdi bugün sizlerle birlikte bu poşetin içindekileri inceleyeceğiz. Ama sürpriz göstermeyeceğim. Şimdi poşeti buraya alıyorum ve ilk arabamı çekiyorum. İlk arabamız, ooo, güzel bir araba denk geldi. bin dokuz yüz altmış üç Mercedes-Benz iki yüz otuz S L. Bu arada bu yeni bir Matchbox, Matchbox. Önündeki detaylar güzel yapılmış. Mercedes logosu yapılmış. Ee, jantlar yine Matchbox'ın klasik yaptı, klasiklere koyduğu jantlardan. İç kısmı güzel. Burada arabanın üstü açık. Arka kısmında stop detayı, plakalık ve logosu var. Alt kısmı da yine parlak. Güzel bir araba. Sıradaki arabamıza geçelim. Bakalım hangi araba çıkacak. Karıştırıyorum, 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 karıştırıyorum ve geldi. Oo, bakın bu araba iki bin beşe çıktı arkadaşlar. Şöyle göstereyim, iki bin beş. iki bin bir Lexus L C beş yüz. Evet, ben bu arabayı çok arıyordum ve yine babamın arkadaşı getirdi sağ olsun. Evet, şimdi açıyoruz. Ama açıyoruz diyorum, inceliyoruz. Önündeki far detayları güzel yapılmış. Lexus logosu var. Bu arabanın üstü açık bu arada. Ama jantları beğenmedim. Ama jantlar bence bu arabaya yakışmış ya gene. İç kısmı krem rengi yapılmış. İç kısmı, iç kısmı bayağı güzel lan. Oo, dört kişilik araba. Arkasında ise stop detayı, plak, plakalık yok ve stop detayı ve logo yapılmış. Güzel bir Matchbox gene. Bugün sırf Matchbox değil, Hot Wheels de gelecek bu arada. Sıradaki arabayı yine karıştırıyorum. Karıştır babam, karıştır. Bakalım ne çıkacak. Allah poşeti. Aa. Geliyor. Geliyor, geliyor, geldi. Evet arkadaşlar. Bu Hot Wheels iki bin yirmi üçten Mercedes-Benz Unimog bin, Unimog bin üç yüz L. Bu arada bu Unimog var bir tane de orada. Bir tane de mavisi oldu. Bir tane daha gelecek bundan ama sürpriz. Evet. Zaten bununla aynı. Sadece renkleri farklı. Hadi inceleyelim bakalım. Önünde far detayı yapı-, yapılmamış. Mercedes logosu yapılmış ama. Yanında Heavy Rescue Service yazıyor. on üç yazıyor. Unimog yazıyor. Bu arada aracın, kamyonun şeyi, e, camı şey yapılmış. Turuncu yapılmış. Arkasında stop detayı yok. Burada yedek lastikler falan var. Bir şeyler var işte. Burada araç iki bin yirmi üçten. iki bin yirmi üçün altmış birinci arabası. Yani değerli biraz. Sıradaki arabamıza geçelim. Hadi bakalım.
Uy, gelen arabaya bak. iki bin yirmi üç B M W M iki. Bu araba kara borsanın efendisiydi bu arada, söyleyeyim ben size. Burada yine iki bin beşte çıktı. Gerçekten güzel bir arabadır kendisi. Önündeki far detayları güzel. B M W logosu güzel. M iki logosu da yapılmış. Jantlar bayağı güzel. Aynası yapılmış. İç kısmı filmli gözükmüyor. Arka kısımda stop detayı, plakalıkta B M W yazısı, logosu ve M iki yazıyor gene. Güzel bir B M W. Evet, yine karıştırıyoruz. Kaç tane araba inceledik? beş tane mi? beş tane inceledik. Evet, ilk so bu da yine iki bin beşten. bin dokuz yüz doksan yedi Acura Integra Type R. Evet, Migros'ta gelen arabalardan bir tanesi gene. Önünde far detayı yapılmış. Acura logosu var. Sinyal detaylar yapılmış. Jantlar bayağı güzel. Arkasında stop detayı ve Acura Integra yazısı var. İç kısmı kırmızı yapılmış. Direksiyon sağda. Güzel bir araba. Sıradaki aracımıza geçelim. Zaten iki üç araba falan kaldı. Oy, ne geldi? B M W M beş Police. Matchbox'ın, e, BİM'e gelen o arabasından geldi. Alman setindeki araba geldi. B M W M beş Police. Evet. Önünde far, far detaylar yapılmış. Polizei yazısı var. Polizei bu arada Alman polisi yani. Almanca'da polis anlamına geliyor. B M W logosu yapılmış. Izgara detay falan çok güzel. Üstte siren detayı var. Burada Polizei falan yazıyor. Ama arkasında ne yazık ki stop detayı falan hiçbir şey yapılmamış. Ama bence önü güzel yapılmış. Çok güzel bir araba. Sıradaki aracımıza geçelim. Hadi bakalım. Zaten iki, iki tane arabamız kaldı. Ve bir tane daha Unimog çıktı. Bu da iki bin yirmi dörtteki Unimog. Mercedes-Benz Unimog bin üç yüz L gene. Burada Hot Wheels. Bu arada bu araba daha detaylı bence önceki Unimog'dan. Ama yine ön arka stopla yapılmamış. Her şey aynı zaten. Bir tek şu yazılar farklı. Yeşil yapılmış. Buna jantlar da farklı. sekiz yüz otuz falan yazıyor. Unimog yazıyor şu sırasında. Yine burada bazı sponsorluklar var. Burada iki bin dördün kaçıncı arabasıymış? yüz yetmiş sekizinci yani bayağı güzel bir kamyon bence. Ben, yani bu da aslında bir ara, bir ara BİM'e çok gelmişti. Bunu da koyalım ve yine sona bıraktık çok güzel, en güzel arabayı. Aracımız Monster Truck. Hayatımda ilk defa Monster Truck inceleyeceğim. Geliyor abi. Kalbim küt küt atıyor şu anda. Ve geliyor. Geliyor. Geldi.
Nissan Skyline R otuz dört. Brian'ın kullandığı R otuz dört geldi ve Monster Truck. Kara borsanın efendisi. Kara borsanın efendisi geldi. Evet. Çok büyük bir kutusu var. Jantlar bayağı güzel bu arada. Hot Wheels yazıyor jantlarında. Evet. Çok heyecanlıyım şimdi ben bu arabayı inceleyeceğim diye. Arkasında diğer araçlar var. Burada ne G T R var. G T R otuz dört yazıyor. Burada arabaları nasıl, e, birleştirdiğini falan gösteriyor işte, neyse. Abi çok heyecanlıyım. İnceliyoruz, hadi bakalım. Önünde bu arada arkadaşlar bu arabanın t-, e, üstü premium taban olarak yapılmış. Üstünde far detayı, G T R logosu, e, sinyalleri, her şey yapılmış. Bu arada Brian'ın kullandığı araba olduğu için Brian'ın arabası gibi yapmışlar aynı. Güzel bir R otuz dört. Arkasında stop detayı, Nissan Skyline yazısı. Ne yazıyor başka? Plakalıkta bir şeyler yazıyor. Oo abi. Bunu sata, bunu asla satmam. Bak bu güzel arabaymış aslında. He. Bak Monster Truck yazıyor. Çok güzel bir araba. Favori bu oldu bence. Favorim ara-, favorim ilk önce budur. Yani kesinlikle. Favorim bu. Hem R S dört hem biraz kutusu da ağır yani. Bakın şöyle bak. Şöyle iç kısımda şöyle koltuğu var. Lan nereden gözükecek lan o? Ha, şurada bir tane koltuğu var. Güzel bir hunt oldu. Daha başka arabamız yok. Poşeti boş zaten. sekiz dokuz tane araba inceledik bugün. Poşeti şöyle atayım. Evet. Bugün böyle ara-, arabalar inceledik arkadaşlar. Gerçekten güzel bir güzel bir hunt oldu benim için. Ben, ee, zaten güzel arabaların olacağını tahmin ediyordum. Şimdi bunların hepsini po-, poşete koyup tekrardan shorts videosu olarak atacağım. Çok güzel bir hunt oldu. Favorim kesinlikle R S dört oldu. Sonrasında B M W oldu. Sonrasında Lexus. Tekrar B M W'nin polisi. Öyle öyle gidiyor işte. Ama favorim kesinlikle budur. Yani ben bu arabayı çok sevdim. Evet, görüşmek üzere arkadaşlar. Bu kadar da hunt'ımız. Güzel bir hunt oldu. Abone olmayı, like atmayı, abone olmayı, şey, ama söylemiyorum. Abone olmayı, like atmayı ve yorum yazmayı unutmayın kesinlikle. Bakalım bu R S dört için kaç abone gelecek? Belki ileride ya da iki üç yıl sonra bununla ilgili çekiliş yapabilirim. Bilmiyorum şu anda. Hadi görüşürüz arkadaşlar. Kapattım.